50.
Gizem Özdilli 90'lar konseptli Kıbrıs'taki bir partiye katıldı. Biz de Gizem Özdilli'yi yalnız bırakmadık. Bakalım 90'lar konseptli partide neler yaşanmış.
50-50.
Begüm Hanım, 50
Kıbrıs'ın gözde otellerinden birinin düzenlediği 90'lar temalı eğlence gecesinde ünlü model Gizem Özdilli katıldı. Gecede kameralar karşısına geçen Gizem Özdilli ve otel yöneticisi Bakır Behram, eğlenceli partiyle ilgili bakın neler söylüyor.
Bu daha az gördüğünüz bir aslan peruklarım var. Çeşitli şovlarımız var. 90'lara gidiyoruz. Bundan 2 ay önce çok güzel bir karnaval tadında bir eğlence düzenlemiştik. Şimdi de 90'lar Partisi'yle yeni yıla merhaba diyeceğiz bütün misafirlerimizle birlikte.
Evet.
Neler hazırladık efendim? Bakır Bey.
Valla bomba sürprizler var. Gerçekten misafirlerimizin çok eğleneceği. Bu sefer geçmişe gidiyoruz. Geçen sene bir samba, bir karnaval tarzı bir şey yapmıştık.
Latin yapmıştık.
Ve bunu adada ilk gerçekleştiren biziz. Hani bir karnaval şeklinde ya da bir eğlence şeklinde, şov şeklinde, evet.
Eğlence şov şeklinde, evet.
İlk biz gerçekleştirdik ve devamı da gelecek Allah izin verirse. Herkese şimdiden bol eğlenceler.
Gizem Özdilli böyle etkinliklerle unutulmaz gecelere imza attıklarını söyledi.
Boynuz kulağa geçer. Şimdi biz orada denenmişleri biliyoruz. Türk halkının neyi sevdiğini biliyoruz. Kendimiz ne de eğleniyoruz onu biliyoruz. Onları bir araya getirdiğimiz zaman herkes full eğleniyor 3 gün boyunca ve unutulmaz oluyor. İşte önemli olan zaten bir işte unutulmaz olmak. Las Vegas'ı herkes unutur ama Kıbrıs'ı unutmaz.
Peki 90'lar denince ikilinin aklına ne geliyor?
Daha saf, daha temiz yıllarımızdı o zaman.
Gerçeklik ki.
Gerçeklik vardı, saf aşklar, saf sevgiler vardı. Yani güzel yıllarımız aslında. Şimdi onları tabii bulmak çok zor artık.
O zamanki şarkılar, filmler değil mi?
Mümkün değil.
Bir başka güzeldi.
Aa, çok, çok güzeldi. Hala dinliyoruz ki zaten şimdi onları.
Değil mi?
Hala dinliyorum ben hiç. Yani şimdiki şarkılardan daha o zaman içtendi bu sefer. Yani daha yüreğe dokunan şeylerdi. Bilmiyorum, o zamanlardan vazgeçemiyoruz, geçemeyeceğiz de.
Kimse geçemez ve bu gece de o yüzden inanılmaz eğlenecek herkes.
Yok. Evet. Önce biz eğleneceğiz ki herkes eğlensin.
Evet.
Önce biz eğleneceğiz.
Şimdi bu günümüzde sanalla eğlenmeye çalışıyor herkes ve sanal plastik geliyor. Hakiki gelmiyor ve eğlenemiyorlar. Şimdi bu gece şak diye biz bir anda 20 sene geriye götürünce herkes inanılmaz eğlenecek.
Evet.
Yine akılda kalmaz olacağız. Yine en güzel bir eğlenceye ve işe imza atmış olacağız.
Gizem Özdilli için 90'lar acılarla dolu geçmiş.
<laughs> Benim biliyorsunuz zaten magazin programlarıyla kovalamaca yaşadığım berbat bir <laughs> özel hayat skalası. Ama hakikiydi. Bak en önemli tarafı o. Gerçek aşk yaşadığım biriyle sürekli inişli çıkışlı haberlerimden izleyip üzüldüğüm bir dönemdi. Ama gerçek bir aşktı. Birbirimize şarkılar yollardık. O zaman için benim en çok etkilendiğim şarkı da ne kadar küs olursak olayım Tarkan'dan bana hüp diye içine çek yolladığı zaman hep barışırdık. O yüzden o şarkı bana gelsin.
Oo.
Gizem Özdilli 90'lara nazaran yeni nesil şarkılarda duyguların olmadığını söyledi.
20 sene önceki şarkıları dinle, bir de günümüzde çıkan şarkıları dinle.
Herkes için unutulan ve plastik şarkılar şu anda.
Artık yapay zeka yapıyor artık müzikleri, şarkıları.
Evet, bir de o var. Yapar.
Yapay zeka. En tehlikelisi aslında.
Çok dokunaklı bir şarkı çıkmış.
Evet.
İzlediniz mi onu? Acayip herkes etkileniyor. Şarkıcısı kim bir araştırdım. Yapay zeka çıkmış.
Yapay zeka.
Allah kahretmesin dedim, olamaz. Yani bir şarkıcının duygusuyla onu okuması falan da geçti. Biz son organik nesildik. Bitti gitti.
90'lar partisinde kameralara birbirinden renkli ve eğlenceli bu unutulmaz görüntüler yansıyor.
Begüm Hanım,
50-50.